Bir dönemin efsanevi modellerinden olan Honda Jazz yenilendi. Yalnız Jazz diye okuyun dediler, mecburen Jazz diyeceğiz. Motor sürprizleriyle karşımıza çıkan araç bakalım başka ne gibi yenilikler barındırıyor. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. İlk kez iki bin bir yılında yollara çıkan Honda Jazz'ın dördüncü jenerasyonu geçtiğimiz günlerde Tokyo Otomobil Fuarı'nda sergilendi. Baştan aşağı değişen araç Avrupalı tüketiciler için pek çok yenilik barındırıyor. Bir önceki nesil Jazz, keskin hatlara sahip bir modeldi. Markanın o dönem diğer araçlarına benzetilen Jazz, bu yapısıyla bir ve ikinci nesillere hiç benzemiyordu. Şimdi ise geri dönüş yaşanmış ve çok daha yuvarlak tasarıma sahip dördüncü nesil Honda Jazz ortaya çıkmış. İlk nesilden beri süregelen M P V görünümlü tasarım anlayışı bu nesilde de korunmuş. Ön bölümde sivri burun daha yumuşak karaktere bürünmüş. Kısa motor kaputu dik radyatör ızgarasıyla tampona iniyor. İnce köşeli farlar gitmiş, yerine büyük ve damla formlu yeni farlar gelmiş. Farların iç yapısında çengel formlu L E D gündüz aydınlatmaları bulunuyor. Aracı yandan incelediğimizde A sütununun inceldiğini görüyoruz. Bunun ön çapraz görüşü iyileştirdiği iddia ediliyor. Büyüyen ön kelebek camında bu konudaki etkisini unutmayalım. Jazz'ın ürün yelpazesine bu jenerasyonla birlikte Crosstar isimli farklı stile sahip bir model de eklenecek. Standart modelle aynı motor ve iç mekan özellikleri sunan Crosstar, sürüş yüksekliği, farklı ön ızgara tasarımı, suya dayanıklı döşeme ve entegre tavan rayları ile ayrışıyor.
Honda Jazz'ın arka kısmı da değişimden fazlasıyla etkilenmiş. Eski nesilde tavana kadar ulaşan garip formlu stoplar gitmiş. Bunun yerine neredeyse ön farlar kadar büyük oval stoplar tercih edilmiş. L E D destekli stoplarla beraber tampon da sadeleşmiş ve daha sıradan olmuş. Jazz'ın iç mekanı da yenilenmiş. Ama bu yenilenmeyle birlikte ne yalan söyleyelim, eskisine göre fazla ucuzlamış hissi bizde oluştu. Özellikle iki kollu direksiyon fazla basit kalmış. Modern trend Jazz'a da sirayet etmiş. Gösterge tablosu tümüyle dijital tasarlanmış. Ama bu konuda Honda tasarımcıları Avrupalı meslektaşlarından biraz ilham alsalarmış daha iyi olurmuş. Orta konsoldaki dokunmatik ekransa günümüz standartlarını karşılıyor. Yeni L C D dokunmatik ekran arayüzü kontrolleriyle akıllı telefon tarzı bir kullanılabilirliğe sahip. Sistemin Android Auto ve Apple CarPlay desteği de unutulmamış. Henüz yeni Jazz'ın boyutları hakkında bir açıklama yapılmadı. Ancak aktarma organları bileşenlerinin şasiye ve motor bölmesinin içine akıllıca yerleştirilmesiyle önceki nesillerin iç mekan genişlik iddiasını sürdürdüğü belirtiliyor. Yine ön koltukların altına konumlanan yakıt deposu iç mekan genişliğinin sırrı. Arka koltuklar eskisi gibi hem katlanabiliyor hem de kızaklı yapısıyla kaydırılabiliyor. Jazz artık Avrupa'da klasik benzinli motorla satılmayacak. Aracın sadece iki motorlu hibrit seçeneği sunulacak. Yeni geliştirilen bu sistemin güç ve performans değerleri açıklanmadı. Fakat yeni sistem aracın elektrikli motorla çok daha fazla yol kat etmesini sağlayacak şekilde geliştirilmiş. Jazz'ın bir diğer yeniliği ise Sensing ismini verdiği güvenlik paketi. Sistemde bulunan sekiz sonar sensörle çalışan geniş ön ve arka görüş kamerası acil durumlarda otomatik frenleme ile kaza riskini azaltacak.
Yeni nesil Honda Jazz'ın Avrupa pazarlarında satışına Şubat iki bin yirmide başlanacak. Türkiye'ye gelip gelmeyeceği ise henüz net değil.